Beşiktaş transfer haberi: Al Musrati için anlaşma tamam. Beşiktaş Başkanı Hüseyin Yücel, Al Musrati'nin transferi için anlaşmanın imzaya kaldığını söyledi. Beşiktaş'ta pazar günü yapılacak olağanüstü seçimli genel kurul öncesi mevcut başkan ve yeni dönem başkan adayı Hüseyin Yücel'den transfer açıklaması geldi. Sports Dijital'e konuşan Yücel, Al Musrati'ye teklif geldiğini duyurdu. Pazarlıklarda imza noktasına geldiklerini de belirten Yücel, E Musrati'ye teklif geldi. Hatta bugün sözleşmelerin yazılmasıyla alakalı karşı tarafa söyledik. Pazar günü seçim var. Pazartesi ve salıya kaldı imza. İmza noktasına geldi. Şunu da söyleyeyim, on milyon euro, bonuslarla beraber. Zorunlu satın alma maddesiyle kiralık gidecek dedi. Yücel, E Musrati'nin gideceği takım, Suudi Arabistan'da son sıralarda yer alan bir takım. O takım kümede kalırsa, satın alma şartı devreye girecek. Kümede kalamazlarsa alıp almama tercih hakları var iyi bilgilerini de aktardı.